Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir oyun oynayacağız.
Ben sana çıkıyor mu?
Hem de cezalı bir oyun. İsim, şehir, bitki, hayvan, eşya.
Yani siz hayvan demiyor. Şeyin adı öyle değil mi?
Evet, oyunun adı öyle.
Bak ben gene demin dedim değil mi teyze? Bak gene dedim iki.
Haydi başlayalım oyuna. Evet. Şimdi ben harfleri sayıyorum. Sen dur diyeceksin, tamam mı?
Dur.
Daha başlamadım ayol.
<laughs> Dur.
A. Tamam, A'da. Şimdi is, <laughs> isim olarak
Si, ha? Ben oyuncağını çekeyim. Teyze.
ha?
Ee, bitki hiç var mı?
Ha?
Ben bitkiyi hiç bulamadım hala.
Niye? Ayının en sevdiği şey, meyve ne?
Armut. O da mı bitki?
Evet, meyve meyveye giriyor.
He tamam. Bitki deyince benim aklım şey meyve gitmedi.
Evet arkadaşlar, ben yazdım.
Hayvan.
Bakma.
Em hayvan. At.
Yazdım.
Eşya. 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 Eşya.
on beşe kadar sayıyorum.
Oha!
bir.
Bir dakika.
Dua et üç saniyenin içinde saymıyor.
Eşya.
bir,
Teyze eşya.
iki, üç,
Teyze başka eşyalar da mı var?
dört, beş,
Yani bizim kullandığımız bütün eşyalar teyze.
altı, altı,
Aha.
yedi, sekiz, dokuz,
Ateş. Ee,
on, on bir, on iki, on üç.
bitti.
Tamam. Şimdi
Son iki saniye kaldı değil mi?
evet.
Önce ben başlayayım.
Başla.
İsim Ahmet, şey Adana.
Dur. Bekle. İsim.
Ahmet.
Heh, benim de Arda. on puan.
Şehir
Adana.
Ankara. Bitki
Hmm, Armut.
ayva. Hayvan
At. Bildim sen.
ayı da olabilir. <laughs> Eşya.
Yok şey teyze bazı ayılar akıllı ya.
Evet.
Telefon alıp da işlemesine ayıp olur. Bana o işten atıyor.
Eşya.
Update.
Atkı.
Aşkı, aşkı vardı ya.
Atkı benimki de. Artist.
Artist. En güzel şey.
Arda Turan.
Aa, ben de Arda Turan yazdım.
Gerçekten mi?
Ha, gerçekten mi?
Evet. Hadi beş puan.
Gerçekten.
Şimdi sen harfleri sayıyorsun.
A, B, C, C, D, E, F, F.
Dur. F. E ile F aynı, tamam mı?
Hı.
F'den şehir yok çünkü. Hadi başla.
Oho! F ile E ile mi?
Hı.
Tamam.
E ve F.
Ee, bitki bitki. Teyze ben gene bitkiyi bulamadım.
Ee,
Hayvan hayvan. Ee, aha. Neyse.
Evet, başlayalım. Şimdi ben söylüyorum. İsim Esma. Senin?
Furkan.
Şehir?
Eskişehir.
<laughs> Şehir Eskişehir. Ay çok güzel oldu ya. Benim de Erzurum.
Aa şey deyince eski diyor. Eskişehir ya.
Buradan Erzurumlulara selam olsun.
Evet. Teyze bak.
Bitki?
Şey dedin ya. Ben Eskişehir yazdım.
Aha.
Eski şey.
Şehir olmuş.
Evet.
Hayvan? Ay bitki?
Bitki ne olacak? Havada kaynadı.
Hadi on on yazsana.
Evet.
Evet.
Fesleğen.
Eşleyenler.
Hayvan.
Ee, eşek.
Eşek.
Arkadaşım eşek.
<laughs> Beş yazıyorsun ona.
Niye?
On yok. Aynı olanlar beş.
Ne tamam.
Arda Turan'a da beş yaptın değil mi? Tamam.
Arda Turan'a mı?
A ile başlayan artist var ya.
He, evet.
Tamam. Eşya.
Eşek. Eldiven.
Etek.
He tamam. Şiş kızım.
Kızların giydiği etek. Artist.
Emel Sayın. Yok.
Emel Müftüoğlu.
Evet.
Buradan
Ama son harf, aa, baş harflerini sayıyor.
evet. Buradan Emel Sayın'a da Emel Müftüoğlu'na da çok çok selamlar.
Evet.
Onları çok seviyoruz. Hele Emel Sayın'ın Mavi Boncuk filmi çok güzel. Ben izledik.
Ben işlemedim.
Sen değil zaten. Ailem, annenle, babanla izledim. Babamla yani.
Ben o zaman yok.
Evet, şimdi başlıyorum. Dur desene.
Dişinden saysana, içinden ne sayıyor?
A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş,
Dur.
S ile Ş.
<laughs>
Tamam mı? Anam. Hadi.
Teyze bizim okuldaki levde yazabiliyorum değil mi? Teyze değil mi?
Evet.
Evet tamam. Benim şey.
Buldum.
E şey demek şey demekti.
Heh.
Aha! E, bitki. Bitki. Bitki ne?
Evet.
Bitti mi?
İsim.
Hadi. Teyzeciğim hadi.
Sare.
Sare.
Ne başka isim yok.
Buradan Sare'ye de selamlar.
Var. Yok.
Kendisine çok iyi baksın prenses.
Var. Yok. Bilmiyorum.
Benimki de Selma.
Ş A Şema
Yaz on puan.
Hı.
Şehir.
Samsun.
<laughs> Ben de Samsun yazdım.
Evet.
Çünkü Atatürk'ümüzün ilk ayak bastığı yer.
Evet. Kayıt ama.
Kayıtta. Bitki.
Bitki soğan.
Sarımsak.
Ay hiç sevmedim. İkisini de ben hiç sevmiyorum.
Bu arada arkadaşlar soğan doğal antibiyotik olduğu için
Ama iç, yemeklerin içine gelmiş yiyorum değil mi?
arada günde bir tane veya arada bir tane soğan sarımsak yiyebilirsiniz arkadaşlar. Hayvan.
Şibikli.
Saksan. Sen bunu yazamazsın diye ben sana sümüklü böcek yaz söyledim.
Saksa.
Ha, saksan.
S A K.
Aa.
Saksa.
Yaz on puan. Ha şey Samsun'a ben salak gibi beş on puan yazmışım. beş puan yazacağım ama aynı aynı ya. <laughs> Eşya.
Salak. De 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 de. Aa, salak salak. Neydi?
Eşya. <laughs>
Aptal. Salak. Bu arada o benim dediğim şey e, TikTok'ta var.
Eşya. TikTok'ta ünlü bir.
Aman aptal. Yok. Benden demin ne dedi?
Hadi hadi hadi.
Sepet.
Şadırvan. Artist.
Aa. Stefan.
Stephen mı?
Hı.
Buradan ünlü yazara, ünlü yazarı olan Stephen'a da selamlar.
O mu yazar?
Stephen Zweig diye okunuyor. Ama yazılışı biraz değişik.
Ben Stefan'ı yazdım değil mi?
Sinem Kobal.
Aa şuna.
Son oyunumuz.
Ana.
Tamam mı?
Ha.
He. Say.
A, B, C, C, D, E, F, G, yumuşak G.
Dur.
G ile yumuşak G.
Ha, yumuşak G'den yok ama G ile bulabiliriz. Hadi başlayalım.
Aha.
Şey. G.
<laughs>
G G G G.
İsim.
Benim gökte.
Gülcan. Şehir.
Şey. Gvisu.
Giresun, Giresun.
Güven.
Ulan Giresunlular seni linç edecek lan. Oraya gidersen. Giresun ne demek? <laughs> Kayıttaydım. Gümüşhane.
Gvisu.
Giresun.
Gvisu.
Gi, Gi,
Ben onu yazamıyorum.
Giresun. Arkadaşlar buradan Giresun olanlara çok özür dileriz.
E ben yazamıyorum.
Yazmayı bilemediği için Giresun'un.
Ben Gvisu yazıyorum. Aa.
O yüzden Giresun okudu. Kusura bakmayın.
Aa.
Sakın buradan linç etmeyin bak.
Gvi. Gvisu yüzmek Allah.
Bitki sıfır.
Teyze, sen hiç
Hayvan sıfır. Evet.
sen hiç gri su içtin mi?
Grisu.
Heh, gri.
Hadi hadi hadi.
Bildiğimiz metal gibi.
Aa. Eşya.
Bir kahve.
Garaj değil mi?
He.
Gardırop. Yaz on puan. Bitki ile hayvana sıfır çak.
Zaten sıfır değil mi? Ben yazmıyorum.
Nenemin sıfırı.
<laughs> Babamın sıfırı.
Dedemin sıfırı.
<laughs>
Artist.
Abdiş Gizem Güven.
Gizem Güven beş. Şimdi on, yirmi, dur bekle.
Beş beş on.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz seksen beş, yüz doksan, yüz doksan beş, iki yüz.
Arkadaşlar benim yazışım ama. Ben hep böyle yazıyorum değil mi?
Evet.
Bak gene demin dedim ya.
Şimdi seninkini toplayan. İşin ucunda ceza var çünkü. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz, yüz on, yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz yetmiş, yüz seksen, yüz seksen beş, yüz doksan, yüz doksan beş, hop, iki yüz.
Bir de teyzeminkine bak.
Yuh.
Berabere kaldık la. Evet arkadaşlar, berabere kaldığımız için ceza yok.
Ben hep böyle yazıyorum değil mi sesi?
Evet. Eğer beğendiyseniz bu videoyu like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Ben bunu uçak yapacağım.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Güle güle, kendinize çok iyi bakın.